Merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane mega altın, iki tane her yönden kazıyacağız. üç yüz T L'lik kartımız var. Her yönden başlayalım. Atnalı, taç, uçak, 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 yat, uçak, taç, tavşan. Evet, uçak çaprazdan tutturmuşuz. Tam farkına varmamıştım. O yüz T L. yüz de buradan iki yüz. Başka tutan var mı? Yok. iki yüz T L ikramiyemiz var arkadaşlar bu kartta. Kasa, kasa, evet. Yıldız, uçak, araba, uçak, uçak, bavul, kasa. Buradan herhangi bir ikramiyemiz yok. Bu ikinci kartımız boş arkadaşlar. Son kartımız mega altını kazıyoruz. on iki, yirmi beş, yirmi iki, yirmi dört, bir ve yirmi dokuz. yirmi üç, dört, yirmi altı, üç, yirmi sekiz, altı, dokuz. üç tane yirmili rakam var. yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş. Bir de yirmi dokuz varmış, evet. yirmi bir, on, on altı, on sekiz, on dört, yedi, on yedi, on bir, yirmi yedi, on dokuz, on beş, dört, son rakam sekiz. sekiz de yok.
Bonuslara kaldık. Yüzük, araba, atnalı ve kolye. üç yüz T L'lik kart kazıdık arkadaşlar. Sadece iki yüz T L her yönden ikramiye bulduk. yüz T L zararımız var. Arkadaşlar videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.